Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber maalesef BMW videosu demiştim ama yani BMW'yi sıfırlayasım yok. O yüzden Tofaş'a krom kaplama yapacağız. Krom diyorum, bakın iyi dinleyin. Krom. Nasıl yapacağınızı öğreteyim. Şu çıkartmalardan en sona gelin. Burada bir krom var, görüyor musunuz? Koskocaman. Görüyor musunuz? Şimdi bunu ben sadece kapıya yapacağım. Yani kapıya nasıl yapacaksın diye sorarlarsanız şöyle. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Yani ben bir tane BMW satmıştım birisine. Aynen böyleydi. Krom kaplama. Bu videoyu izliyorsa o BMW tekrar yapmak için ben öldüm ya. Yok, ölmedim de yine şey. Bildiğiniz yaptım da o BMW'yi geri. Yani acayip fazla zamanımı aldı. Bir tane de diğer kapıya tak şöyle. Böyle çıkıntılar kaldı diyenleriniz olabilir arasında. Onu da geliyorsunuz buradan. Gelemiyoruz. Niye gelemiyoruz? Niye gelemiyoruz Mehmet Bey? Tamam. Şuradan tamamen beyaz ayarlıyorsunuz. Arabanızın rengi neyse. Benim arabamın rengi bu değilmiş mesela. Bakın görüyor musunuz? Arada çok şey renk kalıyor bak. Bunu bir iptal et. Benim arabamın rengi ne? Benim arabamın rengi beyaz değil. Şöyle bembeyaz yap bir kere. Ondan sonra çıkartmayı yapıştır. Arkadaşlara göstereyim şöyle. Krom kaplama. Bunu şu kenardan uzatıyorsunuz. Uzat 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 uzat.
200 metre sonra sağa dönünüz.
Ne diyorum ben sen be? Televizyon açık kalmış. Şöyle süper bir arabanız oluyor.
Hedefe ulaştınız.
Bunu arkaya da mı yapsam acaba? Arkadaşlar bunu kaputa da yapayım ben bence. Kaputta bence çok güzel olur. Bakalım kaputta nasıl duruyormuş. Winner, Willow, Willow, no, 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 no. Krom araba deyince her zaman aklına birisinin değişik değişik şöyle parlak parlak araba geliyor. Al işte sana araba.
Bir kadın içeri girerken gördük beyim. İçeride var, biri var, var içeride, girmeyin beyim.
Arkadaşlar bence çok güzel oldu araba. Yani en iyisi şu kaput oldu bence.
Burada kanalımın adı Tofaş Doğası Reis. Logo hiç iyi olmadı. Ben de logo. Şuraya ne yazalım biliyor musunuz? Asla Otomotiv. Dur ya da ya Hamza Otomotiv yazayım dur. <laughs> Kastamonulu anladı. <laughs> Heh lan, ben de diyorum burada bir şeyler eksik. Heh, buldum bu sefer. Evet. Nazar değmesin yazıyor. Böyle ufak detaylar arabanızı çok güzel yapıyor arkadaşlar. Yani böyle çok ufak detaylar bile arabanızı çok güzel yapıyor. Bakın mesela Türk bayrağı, kurt. Ya bu logo azıcık tersine durdu ya. Yalnız bakın. Akan Team var her plakada. Önceki videomdan bilirsiniz. Şu sunroof'u nasıl yapacağınızı öğreteyim. Durun. Bu sunroof azıcık kötü olmuş. Sunroof'u nasıl yapacağız? Şuradaki yazıyı silme ya. Dur. Nereye? Heh. Bu sunroof çok kötü durmuş. Onu ben de farkındayım. Aman 15 şarjım kalmış. Bakın arkadaşlar, bu rengi bir daha bulabilir miyim? Bulamam ama boş ver gitsin. Bakın sunroof'u göstereyim. Nerede bu kare? Şu kareyi alıyorsunuz. Siyah ayarlıyorsunuz. Şöyle yapın. Şöyle yaptığımız zaman şuraya koyun. Ondan sonra alın. Bunun aynı şeklinde hafif içine doğru durun. Şöyle bir şey yapın. Gri yok mu oğlum? Gri gri. Heh, şöyle. Şöyle bir şey yapın. Şöyle. Tamam, bunu yapıştırın. Şimdi bunu da siyah yapın bir tane. Siyah bir şey bulun. Siyah yapıştırın. Sonra bunu da küçültün. Bunun aynı boyuna göre ayarlayın şimdi. Göstereyim. Tofaş Şahin'dir onun adı. Yeah. Yani böyle videonun amacından sapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Normalde amacı sadece şeydi bunun, krom kaplamaktı.
Ya hayır, Can bir şey söylememiş.
Ama ben azıcık abarttım. Şu kapıların kromlarını söksem nasıl olur?
Onun elinden çıkınca.
Bir düşüneyim. Dursun ya. Bir oyuna girelim bakalım.
İstedi nedir bu diye. Oturduk bir kafede konuştuk.
Kafamsızım ben, çölüme yağmur oldum. Çünkü sen çölüme yağmur oldun.
Hayatıma dokunuyordu Tamam mı?
Çünkü sen çölüme yağmur oldun.
Figen falan da evlenebilir, senin de var yani Ben gitmesine durmadım. Aynen senin gibi düşündüm.
Çünkü sen çölüme yağmur oldun.
Biraz gözden geçirdim falan dedim. Ama sonra böyle zamanın bilgisini birleştirince çok huzursuz oldum.
Bakalım oyunda kaç kişi varmış.
Kendime sordum sonra.
Bu arada gecenin 13'ü.
Yani siyah adam sence?
Gecenin 13'ü ne?
Ve sence sana ulaşabilmek için beni kullanıyor.
Gecenin 11'i.
Öyle mi? Ya bak ben böyle bir şey söylemiyorum.
20 kişi var oyunda.
Ne o zaman?
Giriyoruz.
Ben böyle bir şey görmedim de, hissetmedim de. O zaman niye buradasın Süreyya?
Yani Türkiye serverları nedense bu kadar boş oluyor her zaman.
İzin verirsen anlatacağım Begüm. Bana karşı hiçbir hareketi olmadı, hiçbir terbiyesizliği olmadı.
Hayır yani kardeşim neden bu kadar az kişi var?
Ben böyle bir şey hissetmedim hiç. Ama Figen'in konuşmasından ben sanki söylemesi gereken başka bir şey varmış da söyleyemiyormuş gibi hissettim.
İstanbullu gelin. Nazar değmesin hazırsın yaza.
Huzursuz oldum. Bu bilgiyi ben seninle paylaşmak zorundaydım.
Oğlum telefonun ekranında böyle kaldı ya lan telefon.
Senin için. Üzül istemiyorum ki ben. Sonuçta Emir'le de tanıştırdım.
Arabanın sesini dinleyin durun.
Elimde böyle bir bilgi var.
Oyunda da böyle gözüküyor arkadaşlar.
Sonra diğer bilgiyle birleşince karşıma çok da sağlıklı bir adam çıkmıyor Begüm.
Bekleyin.
Çok akıllı bir adamdı Ferit. Bir şekilde telafi edebilir diye düşündüm. Çok zor bir dönemden geçtiğinin farkındayım.
Durun chat'i kapatalım da.
Çok zor olduğunun da farkındayım.
Ya da kapatmayın.
Sağlıkla yeni yeni daha kabullenirken.
Bedavadan arkadaş edin de.
Evet, böyle bir şey çok zor. Ama ben bunu seninle paylaşmak zorundaydım.
Benim telefon nanay.
Senin iyiliğin için. Emir'in iyiliği için. Ve Emir de gerçekten Emir de senin yanında sana yönelemiyor.
Ne yapıyorsun lan sen manyak? Aa lan benim sattığım arabam bu. Yo be değilmiş.
Bunu söylemek zorundayım.
Plakayı da sattıydım ondan beraber. Ve yani ben nedense kendi plakamı sevmiyorum bu oyunda.
Zaten söylüyordum Figen gerçekten bir şey var diye de ben ciddiye almadım.
Kendi plakam dediğim yani gerçekteki araba plakası.
Ciddiye alacağımı
Hiç sevmiyorum kardeşim, 37F ya.
Ne bileyim.
Gerisini söylemiyorum hadi. Her ne kadar 16 abonem olsa da.
Efendim, canım ben işim bitti de evden.
Şuradan atlayıp videoyu bitireceğim.
O sesler ne Fatih ya?
Süreyya, annem yanan bir Ne?
Hakan Team.
Hastaneye götürüyoruz şu an. Ambulanstayız. Kumandan teyze.
Ne yanması Fatih, ne kudurması?
Zaten bir kere Huzeyfe Hakan varsa şimdi zengin olur ama ne zengini be, ne zengini be.
Bilmiyorum, bilmiyorum Süreyya, bilmiyorum. Kuzey Hanım'ın da yanındayım. Usulleri zaten anladım.
Zengin olmak nereden çıktı?
Kendine gelsin de göreceğiz.
Ne diyorsun lan sen?
Tamam, tamam hayatım, geliyorum ben.
Gelim ikinizden biri.
Kusura bakma ne olur, sonra konuşuruz, olur mu? Tamam Bilmiyorum Begüm.
Ya kardeşim, Türkçeyi bu kadar öldüren insanlar var ya, onlara gıcık kapıyor.
Niye böyle oldum anlamadım ben. Haber veririm ben sana.
Konuşmayı bilmiyorum, niye ne diyorsun kardeşim? Konuşmayı öğren de gel bir kere. Gelin ikinizden biri. Oğlum buradan atlama yeri vardı lan eskiden. Hadi arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Durun. Bir ekran fotoğrafı alayım. Oğlum nasıl alacağım lan? Telefon terste kaldı. Şöyle. Aynen. Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Bye bye. Kendinize çok iyi bakın. Ve like atmayı unutmayın.